Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde de matematiğin en temel konusu olan toplama ve çıkarmayı göreceğiz. Şimdi toplama ve çıkarmada aynı işaretli olan iki sayı ya da daha fazla sayıyı toplarken sonuç toplanan sayıların işaretiyle aynı işaretlidir. Ne demek istiyorum? Örnek verecek olursam, örnek verecek olursam beş ile yediyi toplarken ne demiştik? Sayıların işaretleriyle aynı işaret olacak sonuç. Sayılarımın işaretine artı. Burada klasik bir toplamamız var. on iki. beş ile yediyi topladım, on iki. Topladığım sayıların işaretleri artı olduğu için başına artı ekleyeceğim. Artı ister eklerim ister eklemem, o benim kendi se- seçeneğime kalmış, kendi tercihime kalmış. Ancak bunlar eksili hal aldığı zaman aynı şekilde işaretleri aynı olduğu için yine toplama yaparım. Sıkıntı yok. beş, yedi daha on iki. Ama topladığım işaretlerin bu sefer topladığım sayıların işaretleri negatif olduğu için önüne de eksi atıyorum. Aradaki fark bu. Bunların farklı gösterimleri var. Nasıl? Mesela eksileri toplarken yukarıdaki gibi değil de parantez içine alabiliyorlar kafamızı karıştırmak için. Burada da sonucum aynı. Ee, kafam karışıyorsa parantezleri kaldırabilirim. Eksi beşi aynen yazarım. Artı ile eksiyi çarparım. Çarpmanın sonucu eksi olduğu için eksi yedi olur sonucum. Tıpkı yukarıdaki ifadede bir önceki yaptığımız işlemdeki gibi eksi beş ile eksi yedi işaretlerim aynı oldu. Ne yapıyorum? Topluyorum. Sonucum on iki. Topladığım sayıların işaretleri negatif olduğu için on ikinin başına negatif yazıyorum. Olay bundan ibaret. Aynı işaretli sayıları toplarken. Peki ters işaretli iki sayıyı toplarken ne yapıyorum? Buna daha ziyade çıkarma işlemi deniyor. Örneğin on ikiden üçü çıkardığımda bu aslında toplama ama ters işaretli olduğu için ben buna çıkarma diyorum. Burası klasik bir çıkarma işlemi. on ikiden üçü çıkardım, dokuz. Burada biri artılı, diğeri eksili olan iki sayım var. Büyük sayıdan küçüğü çıkarıyorum işarete bakmaksızın. Sonrasında Sonucun işareti işleme koyduğum sayılardan en büyüğün işareti neyse onu baz alıyorum. Sonuca işaret olarak onu yazıyorum. Olay bundan ibaret. Bir de tam tersini yapalım. Atıyorum eksi on dört ile dördü topluyorum. İşaretlerim farklı. Çıkarma işlemi yapıyorum. on dörtten dört çıkardım, on. Bu sefer topladığım, işlem yaptığım sayılardan en büyüğü hangisi? on dört. Başında ne var? Eksi. O zaman sonucumun başına da eksi koyuyorum. Ters işaretlilerde olay bundan ibaret oluyor. Peki. Eğer üç veya üçten fazla sayıyı toplama çıkarma yaparken nasıl davranacağım? Kesin bir kuralım yok. Birkaç tane yöntemim var. Ee, bazen sorulara göre, bazen isteğime göre hareket etme şansına sahibim. Şimdi bakalım. Eğer üç ya da üçten fazla sayıyı işleme sokacaksam şöyle yapabilirim. Eğer sayılar çok büyük değilse, örneğin beş, eksi yedi, artı iki, eksi sekiz, artı dokuz. Bunları işleme koyarken sayılarım çok büyük değil. Pozitifleri kendi aralarında, yani beş artı iki artı dokuz şeklinde, negatifleri de kendi aralarında toplayacağım. yedi artı sekiz şeklinde. Sonrasında pozitifleri toplayalım. beş, iki daha yedi, dokuz daha on altı. on altı eksi yedi, sekiz daha on beş. Önünde de eksi var. Eksi on beş. Bunları işleme koyduğumda sonucum bir oluyor. Küçük sayılarım varsa eğer pozitifleri kendi aralarında, negatifleri kendi aralarında toplayıp sonrasında pozitiften negatifi çıkararak işlemi bulabilirim. Ama ille de böyle yapacağız diye bir kural yok tabii ki de. Burada baktığımda aynı işlem, yine aynı işlemden yola çıkalım. Burada baktığımda beş ile ikiyi topladığımda yediyi elde edebilirim. yedi eksi yedi eksi sekiz artı dokuz. Şimdi bunlar bir artılı bir eksili olduğu için direkt sıfırlanacak. Birbirini götürecek yani. Ne kalıyor geriye? Eksi sekiz artı dokuz. E bunları işleme koyayım.
Neydi? İşaretleri farklıydı burada. İşaretleri farklı olduğunda ne yapıyordum? Çıkarma yapıyordum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarayım. dokuzdan sekizi çıkardım. bir. Hangisi daha büyük sayı? dokuz. İşaretini artı. İstersem yazarım, ister, istemezsem yazmam. Sonucum her ikisinde de, her iki yöntemde de artı bir çıktı. Başka bir örnek yapalım. Bunun dışında. Şöyle sileyim. Başka bir örnek yapalım. on iki eksi on beş eksi dört artı otuz artı iki artı on üç eksi sekiz. Şimdi bunları işleme sokalım. İşlem yaparken dikkatli baktığımda burada sıfıra eşit olan sayılar var. Ne mesela? on iki ile dördü çıkardığımda sekiz kalıyor. Burada bir de eksi sekizim var. Şimdi bakalım, on ikiden dördü çıkardım sekiz. Bir de eksi sekizim var. Bunlar sıfırlandı. Ondan sonra başka nelerim var? Artı ikim var, artı on üçüm var. Topladığımda ne yaptı? Eksi on beş. Pardon. Şunları silelim. Ee, eksi on beş artı on beş. Bunlar da birbirini götürdü. O halde birbirini götüren sayıları şöyle bir altını üstünü çizelim. Şunlar gitti. Geriye ne kaldı? otuzla otuz mu kaldı? Evet, otuz kalmış. Geriye otuz kaldı. O zaman cevap otuz. Bu şekilde birbirini sıfırlayabilecek sayıları eğer fark edebiliyorsam hemen görüp toplayıp çıkarıp birbirine sıfırlayabilirim. Tıpkı şurada ve şurada olduğu gibi. Geriye de zaten otuz sayı, otuz sayısı kalmış. otuzu da yazdım. Böylece işlemi daha erken bitirdim. Burada eğer bir önceki kuralı uygulasaydım işlemim daha uzayacaktı. Sayılarım büyüyecekti. Sayıyı büyüdükçe ben sıkıntıya, strese girecektim. Ve yanlış yapma olasılığım daha artacaktı. Biz bunu istemiyoruz. Biz problemi probleme göre en basit, en karmaşık olmayan sayıları mümkün olduğunca en sadeleştirebileceğimiz hale getirecek şekilde çözmeyi, çözmenizi, çözmemizi istiyoruz. O şekilde sonuca gitmeyi amaçlıyoruz. Peki, bir de şöyle bir yöntemimiz var. Bu birden fazla artılı eksili olan sayıları toplarken çıkarırken bir de onunla ilgili bir örneğimiz var. Onu yapalım. Mesela Yazalım. yetmiş iki eksi altmış beş eksi yüz otuz dört, sayılar büyüyor dikkat ediyorsanız artık. Artı otuz artı yirmi sekiz artı yüz otuz, sayı maşallah, eksi altmış. Şimdi bunları toplayıp çıkarırken eğer ilk yöntemi uygularsam demin de dediğim gibi sayılarım büyür. Sayılarım büyüdükçe ben strese girerim. Strese girdikçe işlemde hata yapma olasılığım daha artar. İkinci seçenekteki gibi yapsam birbirini sıfırlayacak herhangi bir sayıyı ben göremiyorum. Belki siz görüyorsunuzdur. Görebiliyorsanız yapabilirsiniz de. Şöyle bir yöntemde deneyebilirim. Ters işaretli ve birbirine yakın olan sayıları çıkarma işlemi yaparak daha sonra kalan sayıları da kendi aralarında yine toplayıp çıkararak işlemimi sürdürebilirim. Nasıl olacak o? Bakalım. Şimdi ilk önce birbirine yakın hangi sayılar var? Onları bir işaretleyelim. Bir kere yetmiş iki ile altmış beş. Hem ters işaretli hem de birbirine çok yakın. Bunları çıkardığımda geriye ne kalacak? yetmiş ikiden altmış beşi çıkardığımda yedi kalacak değil mi? Bunlar gitti. Bunları işleme soktum. Eksi yüz otuz dört ile artı yüz otuzu işleme soktuğumda ters işaretli çıkarma yapacağım. Birbirinden çıkardığımda büyükten küçüğü yani yüz otuz dörtten yüz otuzu çıkardığımda geriye dört kalacak. yüz otuz dört yüz otuzdan daha büyük olduğu için yüz otuz dördün işaretini yani eksiği baz alacağım. Buradan da eksi dört geldi. Bunlar da gitti. Başka ne kaldı geriye? otuzda yirmi sekiz bir de eksi altmış. otuzda yirmi sekizi toplarsam eğer elli sekiz yapacak. Artı elli sekiz eksi altmış. Bunları işleme soktuğumda şunları tekrar yazayım. altmıştan elli sekizi çıkardım iki. altmış daha büyük. altmışın işaretini koydum. Eksi iki. Sıkıntı var mı? Yok. Artık sayılarımı küçülttüm. Rahatlıkla toplama çıkarma yapabilirim. Şimdi aynı işaretli olan eksi dört ile iki var. altı. yedi eksi altı. Artık yediden altıyı çıkardım. bir. Sonucum bu şekilde oldu. Pekala. Burada da umarım bir sıkıntı yoktur. Örnek sorulara geçelim. İki tane sorum var. Şimdi Örnek sorumda sayılarım bayağı büyük. Yani burada ilk yöntemi uygulamam çok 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 tehlikeli olacaktır. İkinci yöntemi uygularsam eğer sayılar büyük olduğu için birbirinden çıkardığımda sıfıra eşit olacak bir sayı bulmam zor. Peki ne yapacağım? Üçüncü yöntemi uygulayacağım. Birbirine en yakın ve ters işaretli olanları seçeceğim. Ee, sadece ikili değil üçlü şekilde de seçebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi bakalım. sekiz yüz otuz beş ile başlıyor. sekiz yüz otuz beşe yakın bir sayı olmadığı için onu yazabilirim. sekiz yüz otuz beş. Bu bir dursun. Şimdi yedi bin sekiz yüz on dokuz, yedi bin sekiz yüz on dört. Ben bu ikisini işleme sokabilirim aslında. yedi bin sekiz yüz on dokuzda yedi bin sekiz yüz on dördü. Ee, ters işaretli güzel. İşleme soktuğumda burada e, çıkarma yapacağım. Sonuç ne gelecek? yedi bin sekiz yüz on dokuzdan yedi bin sekiz yüz on dördü çıkardığımda beş gelecek. Tamam. Peki bunun işaretini artı mı eksi mi? yedi bin sekiz yüz on dokuz daha büyük olduğu için on işareti artıyı baz aldım. Bunlar da gitti yani. Şu üçü gitti. Peki geriye ne kaldı? üç bin dokuz yüz on üç ile üç bin dokuz yüz on beş. Bunlar da ters işaretli. Çıkarma yapıyorum. üç bin dokuz yüz on beşten üç bin dokuz yüz on üçü yani büyükten küçüğü çıkardığımda iki kaldı. Büyük sayım hangisi? üç bin dokuz yüz on beş. Onun önündeki işaret ne? Eksi. Önüne eksiği kattım. Yani sonucum buraya geldi. sekiz yüz otuz beş. beşten ikiyi çıkardığımda üç kaldı. sekiz yüz otuz beşi üç eklediğimde sekiz yüz otuz sekiz çıktı. Bu şekilde çözmüş oldum soruyu da. Bu soruya bakalım. Şimdi bu soruyu da yine üçüncü yolla çözmemiz en mantıklısı. Neden? Yine sayılarımız büyük. Birinci yöntemi kullanmamız biraz tehlikeli oluyor. İkinci yöntemi kullansam birbirine sıfırlayacak sayılar burada gözükmüyor. En iyisi üçüncü yöntem. Üçüncü yönteme bakalım. Şimdi altmış bir ve yetmiş bir. İlk kullanacağımız sayılar bunlar. Ters işaretli çıkarma yapıyorum. yetmiş birden altmış bir çıkardım. on. yetmiş bir daha büyük olduğu için onun işareti eksiye aldım. Bunlar gitti. iki yüz altmış beş, iki yüz yetmiş üç ters işaretli çıkardığımda ne geldi? sekiz geldi. iki yüz yetmiş üç daha büyük, onun işareti eksi sekiz. Bunlar da gitti.
iki bin yüz altmış dokuz, iki bin yüz yetmiş beş. Ters işaretli bunlar da yine çıkarma yaptığımda altı geldi. iki bin yüz yetmiş beşin işareti büyük sayının işareti yani daha pardon iki bin yüz yetmiş beş daha büyük sayı olduğu için onun işaretini aldım. O da artı. Bunları artık toplayıp çıkarmak çok kolay. Eksi on, eksi sekiz daha eksi on sekiz. Artı altı. İşaretlerim farklı. Çıkarma yapıyorum. Sonucum on iki. Büyük sayım on sekiz olduğu için öndeki işareti aldım. Sonucum eksi on iki oldu. Siz de şu soruları çözüp bana Instagram'da Leyla Hoca ile Matematik Kafası hesabına cevapları atabilirsiniz. Orada bu konuyla ilgili daha fazla test şeklinde sorular da e, soracağım. Onlara da bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yapamadığınız olursa sorabilirsiniz. O testte kaç soru olduğunu bilmiyorum ama bir yirmi otuz tane yapmayı düşünüyorum. O testte Instagram'ın test özelliğini kullanarak yapacağım. O testte kaç doğrunuz, kaç yanlışınız varsa bana söyleyebilirsiniz. Yine Instagram'da D M kutuma bırakabilirsiniz mesajınızı. Bir sonraki konumuz çarpma ve bölme işlemi. Yine pozitif ve negatif sayılarda nasıl olacak onları göreceğiz ve işlem önceliğini en temel nasıl yapacağız onlara bakacağız. Yani ilk önce toplama çıkarma mı yapılır, çarpma bölme mi yapılır? Üslü sayılarda biraz daha yine ona girebiliriz. Ee, ilk önce kuvvet mi alınır, hangi işlem yapılır? Bu tip hangi işlem önce ise ona bakacağız. Şimdilik benden bu kadar. Bu sorular için cevaplarınızı bekliyorum. Testler için de kaç doğru kaç yanlış yaptınız onları da bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.